Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, Mülk Suresinin tecvid tahlili derslerine devam ediyoruz. Üçüncü sayfaya geldik. Artık sonuncu sayfadayız. Mülk Suresini de böylece bitirmiş olacağız. Yasin Suresinin ardından Mülk Suresini de tamamladık elhamdülillah. Dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma, burada mim üzerinde idgam mislem meal gunne. Felemma ra kalında ev hu kısa hu kısa olarak okuyor. Çünkü bir önceki vav cezimli. Eğer harekeli olsaydı bu hu zamiri uzun okunacaktı. Zulfeten ihfa var. Siye buradaki iki üstünün nunu gidiyor, ihfalıyor. Tensiye. Bakın burada bir Y harfi var. Bu Y met harflerinden Y. Hemen ondan sonra da kısa hemze geliyor. Aynı kelime içindeler. Meddi muttasıl meydana geliyor. Burayı da uzatıyoruz. Dört elif miktarı. Si et vucu meddi tabi. Hu kısa oluyor. Çünkü bir önceki vav cezimli, hareke almamış. Hullezine, burada meddi tabi var. Lam üzerinde idgam mislen bila gunne var. Keferu meddi tabi. Veki meddi tabi. Le ha meddi tabi. Za meddi tabi. Zelle idgam mislen bila gunne. Zi meddi tabi. Küntum nun t'ye ihfa verdi. Burada gunneliyoruz. Küntum. Evet, mimden sonra B geldi. Mimden sonra B geldiği zaman dudak ihfası olur. Bir miktar bu tutulur. Sonra devam edilir arkadaşlar. Buradaki B'de hareke olduğu için de hu zamiri uzun okunacak. Şöyle yani. Küntum bihi tetde'un. Evet, burada idgam mislen bila gunne var. Dal üzerinde. E, burayı da meddi arız olarak tamamlıyoruz. Kul era eytum in, burada ishar var. Yani herhangi bir şey yapmıyoruz. A'lar ve halardan elif gelmiş. İn ehlekeniyellahu, kalın la olarak okunacak ve hu uzun okunacak.
Ehlekeni Allahu ve memme. İdgam meal gunne, nun me'yi şeddeledi, idgamladı ve gunneledi. Ve memme'iye ev rahimena meti tabi. Burada lam elif var. Durma, geç diyor. Durmadan atlıyoruz. Femey burada y, y nundan dolayı idgamlandı ama y üzerinde meal gunne yapacağız. Femey yuciru, femey yuciru. Burada meti tabi. Rul, ka meti tabi. Fi, ri, ride meti tabi. Rine, min ishar var. Azabin burada yine ishar var. Elim meddi arızla ayeti bitirdik. Kul huverra idgam mislen bila gunne var ra'da. Rahma mim üzerinde meddi tabi. Rahmanu Rahmanu a meddi tabi. Menna idgam burada misleyn meal gunne var. Amenna bihi yine burada ne yapıyoruz? Hu'yu uzatıyoruz. Bir önceki B harfi harekeli çünkü. Ve aleyhi burada harekeli olmadığı için Y harfi bunu kısa okuyoruz. Ve aleyhi tevekkelna. Kef harfi üzerinde idgam misleyn bila gunne. Nun harfinde de eliften dolayı meddi tabi. Ve sete'alemu meddi tabi ne? Men ishar var. H geldiği için hu ve fi meddi tabi. Zalalin linin iki esresinin sonundaki nun mime gider. Mimi idgamlar, şeddeler ve meal gunne olarak gunneler. Zalalim mubin şeklinde meddi arız olarak burada ayeti tamamladık. Kul eraeytum in burada ishar var. Eliften dolayı in herhangi bir şey yapmıyoruz yani gunne yok. İn esbaha ma'uhum. Bakın burada ne oldu? Meddi muttasıl meydana geldi. Aynı kelime içerisinde. Elif met harfinden sonra kısa şeklinde, ters iki şeklindeki hemze geldiği için ve aynı kelimede oldukları için burada meddi muttasıl meydana gelmiş oluyor. Evet, burayı tabi kasır demiş. Yani bu vav'dan dolayı burayı uzatma. Hemzeyi uzatma. Nasıl okuyacağız o zaman? Esbeha ma'ukum şeklinde okuyoruz. Yani ukum değil de ukum.
Gavran, ra kalın. Bunun sonundaki iki üstünün sonundaki nun f'ye gider, ihfalar. Gavran femey. Burada idgam yaptı nun y'yi ve meal gunneledi. Gunne yaptı. Fe meyye ti metti tabi. Kum kum bi. Bakın burada mim ve b bir araya geldi. Dudak ihfası oldu. Kum bi. Bir müddet tutuyoruz böyle dudakta mimi. Gunne tarzı böyle. Sonra bi'den devam ediyoruz. Kum bi ma kum bi ma in. Burada da aynı meddi muttasıl var. Yine bunun hemzenin e, iki esresinin sonundaki nun mime gitti. İdgam yaptı burayı. Şeddeledi yani ve meal gunneledi. Bimâ'in ma'in şeklinde burada meddi arızda duruyoruz. Sadakallahul azim. Evet sevgili kardeşlerim, böylece bu dersimizin de Mülk Suresinin tecvid tahlili derslerinin de sonuna geldik. Böylece tecvid derslerimizi bitirmiş olduk. Bakın burada kısaltmaları da vereceğim. Eğer kısaltmalarla ilgili bir sorun olursa buradan bakarsınız, videoyu durdurarak meseleyi buradan çözebilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru bazı bilgiler de eklemiştim ben. Onlara da bakarsınız arkadaşlar. Şöyle. Peki. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamdolsun Rabbimize derslerimizi tamamladık, tecvid derslerini. İnşallah bundan sonra Kur'an okuma derslerimize devam edeceğiz. Onun videolarını tamamlayacağız. Cenab-ı Allah bizleri muvaffak eylesin. Hepinize sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgi ışığınız, kalbiniz, rehberiniz olsun.